Tane örnek koyacaksın. Devamlı. Mesela şuraya
Ha? Malını öldürüyor diye. Ha pardon. Sana hangilerini çekeceğini ben söyleyeyim mi? Gel. Pardon. Şu. Resime bir merakım vardı. Resim sanatıyla çok içli dışlıydım. Eski resimlere daha çok ilgiliydim. Gravür, minyatür bizim kaybolmaya yüz tutmuş sanatlarımıza. Hani tuval üstüne kaba saba işler değil de daha ince işlere yöneldim. Daha sonra bu resimleri ben kağıt üstünde veya ahşapta veya ne bileyim plastik üstünde değil de daha değerli bir şey üstünde nasıl değerlendirebilirim diye yola çıktım. Onun üzerine saraylar, müzeler zamanında oraları buraları gezerek eskiden Osmanlı dönemimizde takı kutuları, enfiye kutuları, parfüm şişeleri çoğu işin kemik ve boynuzdan olduğunu gördüm. Daha sonra bu kemikleri kendi kendime alıp biçip bir şekil vererek ve daha güzel olması için gravür minyatür sanatını işledim. Keserim, biçerim, kaynatırım kimyasal maddelerle. Ondan sonra bir şekiller vererek daha sonra otururum resimlerini yaparım. O da bittikten sonra resimlerin boyalarını korumak için vernik atarız. Bana burada bir çağır. Kanuni Sultan Süleyman Han atamızla Hürrem Sultan'ın tanıştığı ve aşık olduğu dans gösterisindeydi. Bu kutunun üstünde onu tesip ettim. Dikiş yüzüğü. Her evde olan, terzilerin kullandığı ama şimdi kimsenin bilmediği, kaybolan bir kültürümüz. Kemik. Bunun üstüne de böyle resimler yaparak daha böyle cazip hale getirdim. Yani şöyle diyebilirim. Ülkemize gelen turistlerin ve misafirlerimizin böyle bizim sanatımızı gördükleri zaman bir şaşırıyorlar. Bir ince sanat olarak görüyorlar. Hani hepsinin bir hikayesi var. Ayasofya, Sultanahmet, Mevlana'mız.
Burada boş olan bir resim yok yani, ben kafamdan atayım da şunu çizeyim, dağ taş çizeyim yok. Burada hepsi bizim e, geleneğimizi, göreneğimize yansıtan işler. Onların talebi daha çok. Bu da bizi mutlu ediyor tabii. Yurt dışında böyle e, ülkemi en iyi şekilde tanıtmak, Türklerin de iyi sanatkarlar olduğunu göstermek bana gerçekten gurur veriyor. Hayat mücadelesi verirken hani öğrenci yetiştiremememin sebepleri de hayat mücadelesine girmemdir. Ha destek olur, devletimiz destek olur, ora destek olur, bura destek olur, bir sponsor olur, bilmiyorum. Hani bana bir imkan verilir. Bu mesleği tabii ki mezara götürmeyeceğiz.
Yaşatmak ileriye
Benden sonrası da insanlar bilsin.
şu. Tamam lan.